Anne.
Baba zamanı.
Zamanı.
Merhaba arkadaşlar, kafemize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Pardon, bakar mısınız acaba?
Ah, Defne, müşteri geldi. Gidip sipariş alır mısın?
Evet.
<laughs>
Merhaba, siparişiniz nedir?
Merhaba. Biz makarna sipariş vermek istiyoruz. Makarna yiyeceğiz. Olaf, makarnanı nasıl yiyeceksin? Ben turuncu makarna yiyeceğim. Ha, ben de mavi.
Turuncu ve mavi makarna mı istiyorsunuz?
Evet.
Anne, turuncu ve mavi makarna istiyorlar.
Turuncu ve mavi makarna mı istiyorlar? Kim istiyor?
Elsa, Olaf.
Elsa ve Olaf. Tabii ya. Tamam. Yapalım. Peki nasıl yapacağız, bir fikrin var mı?
Bir düşüneyim, turuncu makarnayı havuçtan yapabiliriz.
Tabii ya. O zaman mavi makarnayı da yaban mersiniyle yapabiliriz. Hadi başlayalım. Şimdi malzemeler. Makarna yapmak için hamur, kaynatmak için havuç ve yaban mersini. Ben makarna yapacağım.
Ben de havuç ve yaban mersini kaynatacağım. Su ekleyelim. Yaban mersini de ekleyelim. Ve su. Şimdi bunlar kaynasın.
O zaman sıra spagetti makarnaya geldi. Buraya hamuru koyuyoruz. Biraz sert, bunu ben bastırayım, tamam mı? Aparatını sıkıştırdık ve basıyoruz.
Hmm. Bunlar kaynamış. Ve bunlar da.
O halde makarnaları tencerelerin içine koyup kaynatalım. Biraz buna, biraz buna.
Tamam.
Yaban mersini makarnaya rengini verecek. Ve makarna mavi olacak. Birazını buraya koy. Ve havuç suyu da makarnayı turuncu yapacak.
Bakın.
Turuncu ve mavi makarnalar hazır. Hadi gel servis edelim Defne. Hı, sıcacık. Hadi servis edelim.
Ben böyle koymak istiyorum.
Koy, koy.
Hmm. Evet, servis için hazırlar. Hadi bakalım sen götürebilirsin.
Siparişleriniz geldi.
Wow! Mavi makarna, inanamıyorum. Nasıl yaptınız? Ha, bu da benim burnum gibi turuncu bir makarna olmuş. Ve çok da lezzetli. Hmm, çok lezzetli olmuş. Defne, gerçekten nasıl yaptınız?
Yaban mersini ve havuçlu yaptık. Bay bay.